Arkadaşlar bildiğiniz gibi Brookhaven'da bir sürü gizem var. Bunları hepsini çözdük ama bir tane gizem kaldı. Bir tanesi Brookhaven'ın diğer tarafı neden yeşil ve neden oraya geçemiyoruz, ölüyoruz oyunda. Onu şimdi size açıklayacağım. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brookhaven'ın haritasının dışında şöyle bir tane bir tane şey var. Ee, ne diyeyim, tünel gibi, siyah bir tünel gibi, oradan geçemiyoruz. Şimdi size oraya gidip anlatacağım. Ne demek olduğunu size onu anlatacağım. Hızlı bir şekilde oraya gideceğiz ve anlatacağım size. Evet arkadaşlar, geldik. Bildiğiniz gibi Brookhaven'ın haritasının böyle diğer tarafı yeşil. Ama orası neden yeşil? Onu anlatacağım. Şimdi neden yeşil olduğunu hep birlikte bulacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada böyle bir yol var. Siyah şey de var, böyle siyah bir yer. Herkes oradan geçmeye çalışıyor. Mesela Brookhaven oyun ilk yapıldığında, Brookhaven ilk yapıldığında buradan herkes geçmeye çalışıyordu ama geçemiyoruz şimdi. Ve burada da böyle kalmış bir kalıntı var. Ve düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz ve ölüyoruz arkadaşlar. Neden oluyoruz? Neden yaşayamıyoruz? Onu anlatacağım. Neden yaşayamıyoruz ve neden burada ölüyoruz anlatacağım size. Orada gizli bir yer vardır belki. Görünmez bir yer vardır. Sonra oraya geçecek kezdir. Belki orada bir kart olacaktır. Sonra gizli yerlerde bazı gizli yerler vardır. Sonra o gizli yerleri açacağızdır. Sonra da sonra da bütün gizemleri tek tek çözeceğiz arkadaşlar. Belki böyle bir şey olabilir Brookhaven'da. Bugün size bunu anlatacağım. Orada gizemli bir şey var. Oraya gidip size onu anlatacağım ama çok gizli bir yerde. O yüzden ay gizli bir yer diyorum. Ee, onu hiç kimsenin bilmediği bir yerde. Yani herkes biliyor orayı aslında. Ama, ama çok kişi bilmiyor galiba. Hemen oraya varacağız ve size tek tek anlatmaya başlayacağım. Gizli bir yer vardır kesin, orada görünmez bir yer. Orada sonra sonra oradaki gizli yerde şey çıkacaktır karşımıza. Belki gizli bir kart çıkacaktır. Kartla o kapıyı açacağızdır. Oradaki siyah yeri, tüneli. Sonra da tüm bölgedeki gizli yerlerin anahtarlarını alacağızdır. Daha önceki yani daha önceki videomda da söylemiştim. Herhalde uzaylı var. Uzaylı istilası gelecek diye.
Gelecek arkadaşlar. Evet gelebilir. Çünkü onun yapımcısı gelebilir diyor galiba. Çünkü çünkü ve sonraki videomda şey yapacağım. Uzaya uzaya nasıl çıkılacak onu anlatacağım. Biliyorsunuz ki buradan çıkamıyoruz. Burası tamamen yeşil. Ama haritanın çok büyük bir tarafı yeşil. Neden bu taraflar yeşil? Şimdi onu anlatacağım arkadaşlar. Ve buraya neden geçemiyoruz? Ve oyun yapımcısı buraya neden geçemediğimizi koymadı diyeceğim size. Belki bu haritanın şuradaki dışında bir şey vardır. Dediğim gibi burada bir boşluk var arkadaşlar. Buradan belki daha önce daha önce falan çıkılıyordu. Sonra burayı oyun yapımcısı kapattı. Sonra bu tarafta gizemli daha çok şey oldu. Sonra oyun yapımcısı kapattı galiba. Sonra da çok gizemli şeyler olacak dedi galiba. Sonra da o yere böyle gizli e, ay böyle simsiyah bir kapı koydu. Buraya geçilmiyor. Bakın belki orayı yenileyecek, tekrar getirecek bu kadar. Haritayı birazdan büyütecek. Oraya kart, bütün kartların olduğu bir yer koyacak. Bırakın daha çok genişleyebilir belki. Bugün size onu anlatacağım. Brookhaven çok genişleyebilir. Sonra gizemler çıkabilir. Buradaki siyah yere neden giremiyoruz? Bugün onu anlatacağım. Buraya giremiyoruz çünkü diğer tarafta görünmez şeyler var. Ben onları e, görebiliyorum galiba. Harita yenilenebilir. Harita yenilenince oraya daha çok görünmez şey koyulabilir. Belki biz fark etmiyoruz. Oraya görünmez çok şey koyuldu bile. Fark ettiğiniz gibi aşağıda böyle çizgiler var küçük küçük. Oraları neden videoyu durdurmam gerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geri dönebiliriz videoya. Oraya geçemiyoruz çünkü diğer tarafta görünmez bazı şeyler var galiba. Oraya geçemiyoruz çünkü Brookhaven haritası yenilenince orada yeni şeyler olacak. Filan falan işte. Belki de yenilendi, orada taraf görünmez oldu. Hiç kimse bilmiyor bunu. Belki de orada güzel şeyler vardır. Belki Robux falan veriyordur o taraftaki gizemli şeyler. Güneş açtığında e, ben oraya şöyle gitmiştim bir kez. E, uçakla falan gitmiştim. Ama tekrar gidilmiyor.
Uçağı almamız gerek. Ama bazı dronlar var. Dronlarla da gidebiliyoruz. Üstüne falan biniyoruz hani, hani şöyle buradan geçmek için. Oyunu yapımcısı bunları boşu boşuna mı koydu yoksa bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Bugün size ben de size onu anlatacağım. Şimdi ilk önce şu şeyimizi bir alalım. Şuradaki yeri koyalım. Arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi buraya çıktık. Ve gördüğünüz gibi siyah yer. Yağmur yağacak galiba. Ee, arkadaşlar şimdi çok büyük bir haritamız var bildiğiniz gibi. Bu haritayı Roblox Studio'dan oyunun oyunu yaptığı yerden oyunu yapımcısı oradan yapmış olabilir. Yani gizemli şeyler var burada. Biz oraya geçemiyoruz. Bazı kart bulmamız gerek galiba. Şurada, şuradan geçmek için. Buradan geçeceğiz. Ama nasıl? Hepsini diğer videomda anlatırım arkadaşlar. Ama burada gizemli şeylerin olacağı çok belli arkadaşlar. Bu video bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.